Merhaba arkadaşlar, dershaneburada hepiniz hoş geldiniz. Ben Aleyna Hoca. Bildiğiniz gibi arkadaşlar geçen hafta sizlerle birlikte 7. ünitenin ilk bölümünü işlemiştik. Atatürk'ün vefatını ve sonrasında yaşanan 2. Dünya Savaşı'nı işlemiştik. Şimdi 2. Dünya Savaşı'nda Türkiye'nin neler yaptığını, nasıl bir tutum sergilediğini, sonrasında Türkiye'de demokrasinin gelişmesini ve aslında bu her kitapta yok, her kaynak almamış ama biz yine kısaca bahsetmek istedik. Soğuk Savaş dönemini işleyeceğiz arkadaşlar. O zaman bu arada arkadaşlar bu son videomuz konu anlatımı olarak. Yani bu videoyu izledikten sonra lütfen ve lütfen başa sararak tekrar izleyin diğer videolarımızda. Çünkü tarih nankör bir derstir. LGS sınavına kadar hepsini unutabilirsiniz. O yüzden baştan ala ala tekrar buraya kadar izleyin derim. O zaman başlıyorum. İkinci Dünya Savaşı'nda bakalım Türkiye ne yapmış? Şimdi coğrafi konumundan dolayı hani biliyorsunuz biz Asya ile Avrupa'yı birbirine bağlayan bir köprü görevini görüyoruz. Coğrafi konumumuz hem Avrupa için hem Asya için çok önemli. Hem coğrafi konumumuzdan dolayı hem de biraz yanına böyle destek almak isteyen mihver ve müttefik devletleri bizi savaşa girmek için zorluyorlar arkadaşlar. Fakat biz denge politikası dediğimiz dış politikada barışçı bir politika izliyoruz. Yani her iki ülkeye de ne karışıyoruz ne karışmıyoruz gibi iyi ilişkiler kurmaya çalışıyoruz ama savaşına etliye sütlüye karışmıyoruz arkadaşlar. Buna biz denge politikası diyoruz, tamam mı? Sonrasında Türkiye savaşın başından itibaren müttefik devletlerle yakın ilişkiler kurmaya özen gösteriyor. Ancak müttefiklerin bütün ısrarlarına rağmen kesinlikle savaşa girmiyorlar arkadaşlar. Yani kesinlikle demeyeyim de hani o zamana kadar girmiyorlar. Sonrasında bir şey oluyor. Bakalım ne oluyor? ABD, İngiltere ve Sovyet Rusya'nın katıldığı Yalta Konferansı arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulacak olan Birleşmiş Milletler Teşkilatı'na katılmak isteyen devletlere 1 Mart 1945'e kadar diyor ki Almanya ve Japonya'ya savaş açacaksınız. Anca o şekilde Birleşmiş Milletler'e katılabilirsiniz diyorlar. Biz de Birleşmiş Milletler'e katılmak istiyoruz. Bu yüzden de arkadaşlar 23 Şubat 1945'te Japonya ve Almanya'ya savaş ilan ediyoruz. Tamam mı? Ama arkadaşlar biz savaş ilan ediyoruz. Tamam. Hiçbir şekilde fiilen bir savaşa girmiyoruz arkadaşlar. Çünkü biz savaşa giresiye kadar zaten savaş bitmiş oluyor. Fakat arkadaşlar Şurada bahsedeceğiz mi? Bahsedeceğiz. Yine söyleyeyim. Biz şimdi savaşa girmiyoruz fakat yine de hazırda asker bulunduruyoruz. Hazırda asker bulunması ne demek arkadaşlar? Erkeklerin cephede demeyeyim de hani askeri yerlerde beklemesi. Erkekler bekleyince doğum oranları ister istemez azalıyor. Yani nüfus azaldı arkadaşlar. Üstüne bir de ekecek erkek yok, çalışacak erkek yok memlekette. Bu yüzden arkadaşlar ekonomik olarak da bir sıkıntıya girdik biz bu dönemde katılmamamıza rağmen. Bakalım Türkiye savaş yıllarında nasıl tedbirler almış bakıyoruz. Birçok şehirde gece saldırısına karşı karartma uygulandı arkadaşlar. Yani mesela diyorlar ki işte havadan uçaklar işte görüp de bomba atmasın ya da bir zarar vermesin diye arkadaşlar. Belli bir saatten sonra bütün ışıklar söndürülüyor Türkiye'de. Yani hiçbir evin ışığı yanmıyor arkadaşlar. 1 milyona yakın erkek savaşa girme ihtimaline karşı askere alınıyor. Tahıl stoklarına el konuluyor. Ekmek, zeytin, şeker gibi ürünler burada gördüğünüz gibi karneyle verilmeye başlanıyor arkadaşlar. Yani size bir karne veriyorlar işte annenize, babanıza, büyüklere. Siz o karneyle bir ekmek alabiliyorsunuz mesela. Günlük bir ekmek sınırınız var ya da ailenizin sayısına göre belirli sayıda ekmek alabiliyorsunuz bu karneyle. Buğday unundan pasta ve benzeri ürünlerin yapılması da yasaklanıyor arkadaşlar. Savaş nedeniyle haksız kazanç elde edenlerden varlık vergisi alınmaya başlanıyor. Bir kereliğe mahsus alınan bir vergidir bu arkadaşlar. İnsan sağlığını korumak adına tifo, kolera gibi hastalıkları önlemek amacıyla tedbirler alınıyor. İstanbul'da özel otomobillere trafiğe çıkma yasağı konuluyor. Boğazların güvenliğini sağlamak için boğazlara yakın olan çevre illerde sıkı yönetim ilan ediliyor. Hani bizim boğazlarımızdan geçmesinler, bizim boğazlarımıza zarar vermesinler, bize zarar vermesinler istiyoruz. Karadeniz'deki Türk gemi seferleri durduruluyor. Radyo yayınlarında kesinti yapılıyor ve 23.00 yani 11'den sonra sokağa çıkma yasağı ilan ediliyor arkadaşlar. Ki biz buna çok aşinayız çünkü 9'dan sonra biz de çıkamıyoruz. Evet. İkinci Dünya Savaşı bu kadardı arkadaşlar. Türkiye'de bu kadar önlemler aldı. Zaten dediğimiz gibi tam olarak fiilen bir savaşa katılmıyoruz. Sadece savaşı ilan ediyoruz. Sonrasında savaş bitiyor. Evet, bir de demokrasiye bakalım. Demokrasi yolunda Türkiye. Şimdi biz bir demokratikleşme çabalarımız vardı. Çok partili hayata geçmek için uğraşmıştık hatırlayacağınız gibi. Fakat sonrasında ne oluyordu? İşte Şeyh Said isyanı çıkıyordu, Menemen olayı çıkıyordu. Bu yüzden bizim demokratikleşme hareketlerimiz daha istenilen seviyeye ulaşamamıştı. Yani tek partili yönetim vardı daha. Peki Türkiye'de çok partili siyasi hayata geçişi hızlandıran gelişmeler neymiş bakalım. İkinci Dünya Savaşı'nı demokrasiyle yönetilen devletler kazanıyor. Bu yüzden artık bütün dünyada demokrasi gelişiyor arkadaşlar. Türkiye Birleşmiş Milletler'e de üye oluyor. Çünkü Almanya ve Japonya'ya savaş açtık haliyle.
Tek partili yönetimine yönelik hoşnutsuzluğun artması. Artık yani insanlar diğer ülkelerde insanlar da tek partili yönetime karşı çıkmaya başlıyorlar. Ve basında da çok partili hayata geçiş yanlısı haberler çoğalmaya başlıyor. Yani artık çok partili hayata geçelim demek istiyorlar diyoruz. Ve arkadaşlar 1945 yılında çok partili hayata geçiliyor. Nuri Demirdağ liderliğinde Milli Kalkınma Partisi kuruluyor. İkinci ilk muhalefet partimizdir. Tamam mı arkadaşlar? Yani bu dönemin ilk muhalefet partisi. Bizim en ilk muhalefet partimiz neydi? Terakkiperver Fırkası'ydı. Bu da ikinci ilk muhalefet partimiz. Ardından Millet Partisi ve Türkiye Köylü Partisi kuruluyor arkadaşlar. 1946 yılında da Adnan Menderes ve arkadaşları tarafından Demokrat Parti kuruluyor ve ilk çok partili seçimler yapılmış oluyor. Böylece demokrasi alanında önemli bir adım atılmış oluyor arkadaşlar. Yani artık mecliste farklı fikirler savunulmaya başlanıyor ve farklı partiler gelmeye başlıyor arkadaşlar. Sonra kısa zamanda ülkedeki parti sayısı onlarla ifade edilebilir hale geliyor. Yani onlarca parti kuruluyor Türkiye'de. 1946 yılında tarihin çok partili ilk genel seçimi yapılıyor ve bu genel seçimi CHP yani Cumhuriyet Halk Fırkası kazanıyor arkadaşlar. Sonrasında 1950 yılında genel seçimlerde ise Demokrat Parti, burada da görüyorsunuz Adnan Menderes iktidara geliyor ve mecliste farklı görüş ve düşünceler temsil edilmeye başlanıyor arkadaşlar. Bu kadardı bu da. Şimdi Soğuk Savaş dönemine geçiyoruz. Şimdi Soğuk Savaş'ı şöyle kısaca özetleyeyim arkadaşlar. Soğuk Savaş döneminde kesinlikle fiilen bir savaş yok arkadaşlar. Her şey masa başında ya da birbiriyle işte bilim olsun, teknoloji olsun bu konuda yarış içinde. İki devlet var bu defa, Amerika ve Rusya arkadaşlar. Dünyayı bu iki devlet yönetiyor o anda. Evet, bakıyorum iki süper güç olarak 2. Dünya Savaşı'ndan sonra ortaya çıkıyorlar. İkinci Dünya sonra oluşan yeni durum ABD'nin önderliğinde Demokratik Batı Avrupa devletlerinden oluşan Batı Bloğu. Yani ABD Batı Bloğu, Sovyet Rusya'nın önderliğinde Doğu Avrupa ve Balkan devletlerini içine alan Doğu Bloğu ortaya çıkıyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi hiçbir şekilde fiilen bir savaş yok. Yani Amerika Sovyet Rusya kesinlikle savaş ilan etmiyor. Bu dönemde arkadaşlar işte ne bileyim önce Sovyet Rusya uzaya insan gönderiyor. İşte Ay'a insan gönderiyor. Sonra Amerika yapıyor aynı şeyi. Hani bilim alanında, teknoloji alanında bir yarış var arkadaşlar.
Sonrasında SSCB yani Sovyet Rusya'nın Doğu Avrupa'ya yayılması üzerine Amerikan Başkanı Truman, bu gördüğümüz kişiye, Sovyet tehdidi adı altındaki ülkeleri ekonomik ve askeri açıdan güçlendirmek için, yani Sovyet Rusya'nın tehdit ettiği ülkeleri ekonomik ve askeri açıdan güçlendirmek isteyen Truman, Truman doktrinini ortaya atıyor arkadaşlar. Bu doktrin çerçevesinde tehdit altındaki ülkelere yapılan ekonomik yardımlara, yani atıyorum Sovyet Rusya Türkiye'ye tehdit ediyor bir nevi. Ondan sonra ne yapıyoruz? Truman doktrinine dayanarak Amerika bize yardım yapıyor. Ekonomik yardım yapıyor. Para veriyor. Buna da Marshall Planı diyoruz arkadaşlar. Marshall Planı çerçevesinde Türkiye'nin de içinde olduğu 16 ülkeye yapılan yardımlar daha çok askeri araç gereçleri kapsıyor. Yani bir nevi yine bir 3. Dünya Savaşı'na hani hazırlıklı olalım gibi bir şey olabilir. Ki öyle zaten yani. Evet arkadaşlar, çok kısa bir konuydu yine. Hani aslında çok detaylı bir konu bunlar ama bunu daha çok lisede göreceksiniz detaylarını. Neler öğrendiğimize bakalım. İkinci Dünya Savaşı'nda Türkiye'nin tutumuna baktık. İlk olarak denge politikası izlediğimizi söyledik. Denge politikasına dayanarak her iki tarafla da barışçıl bir politika izliyorduk. Fakat Birleşmiş Milletler'e girebilmek için Yalta Konferansı'nda bir şart getirilmişti. Neydi bu şart? 1 Mart 1945 tarihine kadar Almanya ve Japonya'ya savaş açılacaktı. Biz de savaş açıyoruz Birleşmiş Milletler'e girebilmek için ama fiilen katılmıyoruz dedik. Türkiye'de demokrasinin gelişmesi demiş. İlk olarak ilk muhalefet partimiz Milli Kalkınma Partisi kurulmuştu ve sonrasında Demokrat Parti başa gelerek mecliste farklı düşünceler temsil edilmişti dedik. Ve Soğuk Savaş dönemi iki kutup olduğunu söyledik. Dünya ikiye ayrılıyor dedik. Doğu ve Batı bloğu olarak dedik. Bunlar fiilen savaşmıyor. Masa başında yapılıyor her şey ve bilim teknoloji alanında birbirleriyle yarış içinde olduklarını söyledik arkadaşlar. Videonun başında da söylediğim gibi arkadaşlar bu bölüm ünite bittikten sonra tekrar tekrar birinci üniteden başlayarak buraya kadar tekrar izleyin arkadaşlar. Ve soru çözümlerimiz için bizi takip etmeyi unutmayın.